Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on altıncı bölümünden yepyeni kareler geldi. Ön izlemesi yayınlanan on altıncı bölümün yeni fotoğraflarını sizler için video halinde bir araya derledim. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.